Arkadaşlar.
Biraz daha geri gelin arkadaşlar.
Arkadaş biraz eğilir misin?
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Telefonlu arkadaşım artık çıkar mısın oradan?
Şöyle şu arayı açalım. Sıra var. Gel.
Ayağından baksana Ömer.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hatta bak bir çubuk
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Arkadaşlar abi nereye gidiyoruz? Abi. Bak bak.
İyi bayramlar.
Bir şekilde devam edersiniz. Huzurunda bayram.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Bi hurmetike ve habibike ve rasulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Ve lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatın ve mükevvenatın yegane haliki olan Allah'ım. Gönlümüzü divanına açıyor, affını umarak yalvarıyoruz. Ya Rabbel Alemin, şu geçirmiş olduğumuz Ramazan hürmetine, şu bayram hürmetine, bizlerin ve cümle geçmişlerimizin günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu bayram hürmetine, Ramazan geçirmiş olduğun Ramazan hürmetine, içimizdeki hastalara şifalar ver, dertli olanlara devalar ver, borçlu olanlara edalar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere dünyada selamet ver, ahirette de saadet ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri cehennemin azabından, korkunç azabından koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Zerre kadar şer veya hayır olsun. Vatanımızda kıyamete kadar ay yıldızlı bayrağımız gökten yere inmesin ya Rabbi. Minarelerimizden ezan seslerimiz dinmesin ya Rabbi. Namusumuz ayaklar altında çiğnenmesin ya Rabbi. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, bu bayramın kutlu ve mutlu olması için, ordumuzun, yurdumuzun, milletimizin, mükaddesatımızın sıhhat ve selameti için, Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Beyefendi, beyefendi ortadan çekin. Abim sen eğilsene ya.
İyi bayramlar.
Ya şimdi.
Sağ olun.
Ali abi, şu askerleri alalım.
Uzman Çavuş Şükrü Özcan. İyi bayramlar. İyi bayramlar, iyi tezkereler. Aferin. Aferin sana, gel bakalım.
Hoş geldiniz başkanım. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Sağ olun efendim, sağ olun. Merhabalar.
Hakan. Ben buradayım.
Şöyle.
Öyle güzel, ne kadar güzel.
Ben
Yazın düğünü var inşallah.